Hello. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz ki oyunumuza yeni arabalar geldi ve biz bu arabanın açılımını yapacağız ama kendime değil. Şöyle bir ekranıma geçeyim. Bugünkü açılımı Aytaş abime yapacağız. Şöyle hemen bir kendilerine bir selam verelim Discord'dan. Araba sayfası açık kalmış. Şöyle bir selam verelim kendilerine. Lafı fazla uzatmak istemiyorum çünkü çok heyecanlıyım. Çok zor çıkıyor herkese. Bize nasıl çıkacak bilmiyorum. Korkuyorum. Ellerim <laughs> titriyor. Normalde biz bu ile ev yapacaktık. Dedik ki eve vereceğimiz paraya arabaya basalım, daha mantıklı. Hemen şöyle bir selam verelim kendilerine. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ediyorum. Heyecan var mı?
Biraz.
Çok.
Biraz.
Ben korkuyorum.
Sen de heyecan yok da sende bayağı bir heyecan var gibi ama.
Stresliyim.
Sandık bizi biraz üzecek sanki.
Sandık biraz nazlı çünkü. Yanımda Aytaş abi, Apo ve Mert var arkadaşlar. Geldik buraya şunu açacağız diye. Ya bizi mutlu edecek ya da üzecek. <laughs> Ama ondan öncesinde şimdi videomuza geçmeden önce arkadaşlar sizlere ufak bir önerim olacak. Hazır arabalarda gelmişken UC'ler lazım. Peki biz bu UC'leri hem ucuz hem güvenilir bir şekilde nasıl alacağız? Arkadaşlar sizler de ucuz ve güvenilir bir şekilde UC almak istiyorsanız eğer hesap.com.tr adresine girip hızlı bir şekilde üyelik oluştur. Ardından PUBG Mobile seçeneğini tıklayarak TR ise TR'yi, global ise globali ve App'in ise App'in seçeneğini tıklayıp ucuz ve güvenilir bir şekilde UC'lerinizi satın alabilirsiniz. Aynı zamanda sizlere güzel bir haberim daha var. Gördüğünüz gibi sağ üstte bir çekilişler kısmımız var. Çekilişlere katılarak da harika ödüllere sahip olabilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim hepinize ve videomuza devam edelim. Hadi bakalım. Evet, sizler UC'lerinizi alıp geldiğinize göre biz de hızlıca şöyle videomuza geçelim. Bir izleyelim bakalım. Bir animasyonumuzu bir izleyelim. Ben anladım. <laughs> Çok tatlılar. Ve bunun şöyle bir özelliği var bu araçların. Bu araçlara eklenti takabiliyoruz. Mesela şeytan boynuzu, balon.
Ne alaka?
<laughs> Bilmiyorum. Ama arabalara eklenti takılıyor abi, silahlara takıldığı gibi.
Balon takar, balonla gezer zaten.
He. Bence çok tatlı bu arada. Ben çok beğendim arabaları. Şimdi senin kenarda toplam 2 araba param var abi. Şimdi senden bir totem alayım. Hesabın sahibi olarak Aytaş abi.
Kardeşim Emre'nin toteminden devam. 7 tek 2 10.
7 tek 2 10 Emre'nin totemi. Bismillah. Başladık.
Güzel başladık gibi. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle birinci onlumuz. Bismillah. Hadi bakalım. Ya batacağız ya çıkacağız.
Aa, seti verdi.
İlk onludan seti verdi. Güzel. Set güzel bu arada.
Evet evet ses güzel.
İkinci onlumuz.
O şey parçaya dönüşüyor mu acaba? Az önce de verdi bak onu.
Aha.
Onu mu ne o?
Dönüşüyor dönüşüyor abi. Kaça dönüştü? 10.
10.
İyi.
İyi ya.
İyi yine iyi.
Normal.
Tamam.
Yenge şimdi benim şansıma 3 tekli 2 onluyu aldın o arabayı.
Heh.
Çıktık geçtik biz buradan.
Ya hak. 1, 2, 3.
Lan!
Ne geldi lan?
<laughs>
Ananı
Onunu avradı.
Oha!
Ne dedim? Ne dedim?
Kardeşim video bitti.
Bu X Joy
İzlediğiniz için
Oy.
şans.
teşekkür ederiz.
Bu X Joy totem.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Video bitti.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Bu da noche hediye olsun.
Çok iyi. Tekliden çıkartmazsın
Hatta bir şey söyleyeyim mi?
Tam, tam da
ya.
Bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Aytaç kardeşim şimdi sana benim totemimden bir tane araba çıkardık. Ben bir tane 50K'lık popülerliği hak ettim bence.
<laughs>
Yok kardeşim ya. Nerede 50K'lık popülerlik bizde ya?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Millet bu arabaları çıkartmak için cidden varını yoğunu bastı diyebiliyorum çoğu insan.
30K'ya bir araba alanlara selam olsun da.
Gerçekten kaç K harcadık? 2K
2K.
20K ile 2K.
bile değil.
1.5K hatta 1.5K.
2K bile değil. 1,5K. Şimdi abi pembeyi aldık. Tamam.
Tamam başka bir şey gerek yok ya. <laughs> Yeter. Yeter daha ne alacağız?
Şimdi pembeyi aldık, bekle.
Aytaç sen şimdi 50K'lık bir popülerlik atmıyor musun? Bak PK savaşındayım adam kafama kafama vurdu kardeşim yani ayıp ediyorsun bak şu an. Hiç yakışmıyor.
Ah lan.
İnsan kardeşine böyle bir şey yapar mı ya?
Yapılır mı bu ya?
Ah lan.
Ben burayı terk ediyorum ya. Ben burayı terk ediyorum ya.
Şimdi şu yeşil için bak abi şu yeşil var ya.
Yenge 50K'lık popülerliği atsana bana.
Evet.
Bunu istiyor mu?
Diğerin üstü açılmıyor değil mi? O hangi araba o? Az önceki gelen.
O pembenin de üstü açılıyor.
Pembe.
Onun da ya üstü açılıyorsa gerek yok. Üstü açılmıyorsa öyle alabilir. Çünkü bizde Mirado yok hiç bizde.
Üstü açılıyor ama
Açılıyorsa gerek yok bence. Pembe güzel.
hangi arabaya onu bilmiyorum.
Bir işe gir, arabalara bir gir.
Nereden gitti?
Envanterden diyor.
Buradan çık, envantere gir.
Heh, doğru.
Oradan arabaya gir. İşe gir oradan.
Aha buna gelmiş.
Ha, Mirado'ymuş.
Aynen. Tamam, tamam işte ya. Güzel. Daha ne alalım?
Daha fazla basmıyorum o zaman.
Evet. Video kısa sürdü.
Ama ben evet videomuz kısa sürdü, yapacak bir şey yok. Ama şunu ya da şunu almasa mıydık?
Tamam. Tamam al bir.
<clears throat> Tamam. Mert'i
Al birini ya. Aç, aç, aç biraz bakalım al.
ha, biraz açalım abi ya, ne olur ne olmaz. Şöyle iki onla demişti.
Al. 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 Tamam geç bakalım.
Mert 2 onlu demişti.
Evet, 50K popülerlik için 2 onlu demiştik.
Tamam.
İkinci onluyu vuruyor.
Yenge bir kere geçe bassana. Geçe bas bir kere.
Yak yemedi.
Tamam.
Tamam.
Çünkü bir şey vermeyecekti. Gönülsüz şey yaptım bunu.
Tamam. Ben kendi totemimi yapıyorum. 5
Şu alttaki paraları da alsana bir yenge. Kaç para olacak ona bir bakalım.
130, 150 oldu. 140 oldu.
142.
142. O 5 defa daha aç bakalım.
Bundan mı istiyorum, bundan mı?
Altta bir 100'ü tamamlayalım, altta bakalım kaç para olacak. Ona göre bir bakalım.
Tamam.
Altta 100 var. 5 kere daha bir aç bakalım onu.
1, 2,
Tek değil, tek değil.
4, 5. Tamam. 5 tekli 2 onlu kendi totemimi yapıyorum ben şu an. Hop, birinci onlumuz.
Geldi.
Bu sefer de sarıyı vermesi yok mu? Çok gülerim.
İşte vermeyecek.
Aha silahı da verdi.
Silah verdi. Aa bak silah verdi, gördün mü?
Silah yükseltilir değil değil mi?
Değil.
Bilmiyorum.
Değil.
Anahtarlık da vermiş. İkinci onluyu vuruyor.
Paraya dönüştü.
Bunu bir şey vermeyecek.
Gözlüğü verdi.
Bence gayet iyi ilerledik.
Bir kaskı alamadık.
75, 100, 100 yap bakalım.
Kaç kaldı?
Devam et, devam et. 25 kaldı. 5 tane tekli vur.
25 tane daha açmam lazım.
5 tekli vur. 2 onlu daha vur. Bir totem daha yap.
Tamam. 5 tekli 2 onlu. 1, 2,
Aha. Sandığı aldık 5K. 4K'ya sandığı
Galiba
3,
bitirdik.
sandığın bug'ı tekli de galiba.
5. Tamam. Animasyonu geç diyerek vurmuyorum onluları.
Yok yok vurma, normal vur.
1, 2,
Gözlük verdi yine. Bakalım kaç para demiş.
İkinci onluyu vuruyor.
20'ye dönüştü. İyi, o da güzel.
Bayağı iyi, 20. Belliydi bir şey vermeyeceği.
Aa.
Tamam.
Şimdi alttaki parayı bir alayım ya.
Aldım.
Kaç oldu?
310.
310.
Şu an. Balon kaç istiyordu?
180. Değil.
360.
Ha. 360.
Tamam 360'a kadar ya da bir dakika çık bir buradan bir daha bir kere gel. 150 5 onlu daha aynen 5 onlu daha vur bırak. O sondaki parayı da al.
Ya hak.
Şuradan da bir sarı gelirse var ya 5 onludan.
6.
Aynen. 1. İkinci onlu. 3, 2. Üçüncü onluyu vuruyorum. Bir anda geçe basmadım. Hissettiğin an geç de bana abi.
Bir dahakinde. Bundan bir dahakinde bak.
Tamam. UMP çıktı yine.
Ha, verdi yine. O kaç?
36 paraya dön.
36.
36 para dönüştü iyi.
Güzel.
3, dördüncü onluyu vuruyorum.
Boynuzu da alacağız. Ya, yanında birazdan boynuzu da alacağız bunu.
<laughs> Başını da
Geliyor.
Son oldu değil mi?
alacağız.
Bakayım yok. 2 onlu kaldı.
4.
2 onlu kaldı.
Ha. Hop.
Geç yenge. Ha, yine kask verdi.
Kaskı verdi.
Kask 36 iyi iyi.
36'ya dönüştü. Tekli dönüşüyor.
Klasik ya güzel.
Buraya bir tane de animasyonu geçli bir onlu vurmadık mı?
Buyur yenge.
<laughs> Niyeyse ben animasyon geçli vurmayı çok seviyorum sandıklara ya.
Ya şimdi boynuzda balon almayı bırakıp diğer arabayı almak istiyorum.
He he.
Yine o mesela.
Yankı verdi.
Diğer araba parayla alınıyor mu?
Boyayla alınıyor.
Şöyle boya.
Boya lazım.
Boya 240 alabiliyoruz.
Ama iki araba... Hayır o değil. Şimdi sadece bir boyayla büyük ihtimal olmuyor değil mi?
Hayır, 3 tane boya lazım yeşil için. Bakayım, evet, bir tane pembe araba, 3 tane boya. Yani 480
Yani 3, 600, 720, 720.
aynen.
Sence araba mı, balon mu, boynuz mu?
Abi araba ve balon.
<chuckles> Olur.
Araba ve balon olmaz.
Abi zaten
Ya balon?
Abi zaten açıyoruz açıyoruz geliyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok şey yani 20K 6K UC'ye sandığı fullledik zaten. Hep açılımların bu kadar şanslı mıdır yoksa benim elimdeydiği için mi böyle?
Şimdi yok, bazen nadir. Bir şey sandığına ne o? Nihai sandığında çok şanslıydık. 2000, 2500 kere açılımda silah anca verdi.
Nihai'den aldın ama değil mi her şeyi? Klasiği. Bir tane onlu vurayım mı klasiğe, ister misin?
Aldık. Yardımcı. Yok klasik iyi değil ya. Klasik hiçbir şey vermiyor.
Bir tane onlu vurayım mı?
İçinde kalmasın.
İçimde kalmasın abi.
Tamam çıkabilir.
Animasyonu geç kalmış.
Kalsın boş ver. Kalsın çık.
Şey kötü şansı attık abi, öyle düşün.
aynen. Şimdi sarı arabayı verecek. Şimdi direkt tekliden.
Evet, şimdi ver abi totemini.
Arabaya mı alacağız? Totem yok. Bas ya. Devam et.
Bak ben totemi söyleyeyim mi?
Olmasa devam et.
Hayır bak. Benim totemi de ne?
Söyle abi.
Şimdi araba için mi basıyoruz?
Evet.
Abi 3 tekli 2 onlu. Arabayı aldın gittin.
Hadi.
Bitti.
1, 2, 3.
Güzel.
Sıkı
Kaç para?
Kostüm 40 para.
40.
İkinci onlu. Mert hissettiğinde geç de.
Geç direkt hiç bekleme. Geç.
Mert hissedemedi şu an.
Bir onluyu daha vur. Onu da geçti yap. Direkt geç. Tamam set de verdi. Set güzel.
720 oldu.
Tamam.
Normalde şey çıktı. Şu an öteki boya parasını alabiliyorsun 3 tane.
Şundan 3 tane boya alıp yeşil arabayı alıyoruz.
Evet.
Evet.
Başka bir şey yapmıyorsun.
Sonra benim hesaba geçip bir 50K'lık popülerlik atmayı unutmayın. <laughs>
Hı? O zaman alıyorum abi boyayı.
Al. Pembe arabayı değiştiremez o zaman değil mi? Diğerini alıyorsun.
Evet.
Sen bu arabayı ne yapacaksın abi sen ya?
Tamam.
Yeşil daha güzel.
Evet, yeşil daha güzel. Ben de biraz da o yüzden zaten şey yapıyorum. Bunu alıyorum abi.
Al al.
Hayırlı uğurlu olsun abiciğim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok tatlı ya. Allah'ım tipe bak. Şimdi kuşan dedik.
Aa,
Tamam. Envanter. Bakalım. Ay çok tatlı.
Of abi arabaya baksana. Üf.
Şöyle bir şeyde bakayım mı? Nerede o? Eğitim sahasında. Allah. Laps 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 laps. Bu muydu?
Evet.
Aynen.
Oo.
Oo, kapanma sesine baksana.
Önden göstersene bir Allah.
Benim direkt basıp gazlamam peki.
Oğlum çok iyi değil mi? Ben çok beğendim. Niye bilmiyorum.
Güzel güzel.
Şöyle üstünü açayım. Baksana. Abi test sürüşü atıyorum. Sesi çok enteresan değil mi?
Evet.
Mavi duman atıyor. Allah. Frene basacağımı çantaya basmışım. Bence çok güzel bu arada. İyi ki aldık. <laughs> Çık nerede kız?
Uy, sol üstte abla.
Ha. Bilmiyorum ya, bence çok tatlı baksana. Aa, kapanma sesi bile farklı. Abi balonları da alak mı?
Benim için benim hesabım ne zaman gelir?
Yok balon almayalım. Balonu boş.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika sandığa bakalım.
Tamam.
Gelecek bir şey varsa bakarız ona da.
Bilmiyorum ki. Dur bakayım. Yakında ne?
Sende göz bandı yok değil mi Aytaç abi?
Var var kanka.
Ha.
Aa, kostüm de deneyelim.
Bilgicim benim hesabım ne zaman gelir?
Sen de mi arabayı açalım?
Ara, he, ben de araba istiyorum. Ama önce Aytaç'ın hesabı 50K popülerlik istiyor.
20K gördü ya.
<laughs>
Kardeşim bir 20K'da sen at gel.
Hayır ya 50K kanka adam 50K attı bak.
Abi set bu. Set bu abi.
Hadi.
Uf sete bak.
Set iyi bu arada.
Set güzel bu arada, ince ha. Paltolu olmasına rağmen.
Güzel güzel.
Abicim hayırlı uğurlu olsun. Rabbim herkese versin inşallah arkadaşlar.
Evet inşallah bana da verir.
<laughs>
Amin amin kardeşim amin.
Videomuzun sonuna geldik herhalde. Çünkü nerede demiyorum balonu almaya. Ha bence balon.
Bence o balonu da aldım. Aldım o balonu aldım. Al.
Evet ya balon. Bence balon çok farklı ve tatlı olurdu abi ya.
Bakarız onu da açarız belki yarın. X-Suite.
Totem veriyorum Aleyna abla. İki tekli bir onlu.
Bu mu?
Ne totemi kardeşim?
Verecek iş.
Totem bitti.
İkisi ikisi.
<laughs>
Totem bitti, daha totem veriyor.
<laughs>
Abi çocuğun içinden geçmiş. İki tekli bir onlu açmadım şimdi çocuğumuz.
Bak şimdi Aytaç abi sarı arabayı alıyorsun hemen. Hemen alıyorsun.
Bence Apo için
Yani minik bir kardeşimiz o da.
Yağlamazsak, yağlamazsak.
Alıyorsun abi alıyorsun sen merak etme.
Minik bir kardeşimiz.
onlu vur. Apo için vur.
Abi 10 KC'yi ne yapacaksın zaten Allah aşkına?
Vur.
İki tekli bir onlu.
Senin için dişteki kürdan ya. <laughs> Canım KC ile sen böyle kulağına damla damlatırsın.
Ev yapacağız ev.
Aa, adam ev istiyor. Ben yapmak yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok. İlk defa ben ev değil basalım diyorum. Onlar ev istiyor. Ama 173'te kalmış. Bari şuradan.
Hı. Bu arada gerçekten her şeyi almışız ha.
Bir çantayı vermemiş.
Ha, bir çantayı vermiş de çantada zaten hani <laughs> kask çok komik.
Bir bak kötü kötü.
Kask yine iyi de çanta çok kötü. Bu sadece böyle mi? Bunun bir sandığı falan hiçbir şey yok mu ya?
Yok.
Yok, yükseltilebilir değil.
Keşke yükseltilebilir olsa.
Evet, güzel bir şey çıkardı. Düşünsene arabası Volkswagen sandıklı silah deseni getiriyorlarmış. Öldürme efekti sarı falan.
Ya şu balonu alsak mı ya? Balon çok tatlı durmuyor mu?
Abi.
Şu balonun tatlılığına bakar mısın ya?
Ay,
Kardeşim sen hesabı hocayla gel de senin hesapta alacağız balonu.
Kardeşim ben hesaba bir 20K UC yükledim. Yengem ne zaman ister?
Tamam.
Basarım.
Sıradaki videoya geçelim ya.
<laughs>
Sıradaki video mu?
Balonu aldıramadım bana ya.
20.
Almıyorum kardeşim, balon uçurmak istemiyorum ya. Çocuk muyum ben balon takacağım?
Çocuk değilsin ama çocuğun olacak.
Kardeşim belki çocuğu Heh,
Onun şerefine ne var uçursan ortalıklarda.
Çocuk aldıktan sonra uçururuz artık ondan.
Neyse bir tane onu vurayım da çıkayım.
yenge sen benim hesaba 50K at.
Yani bir tane değil de yakında bitecek.
Yo yo abi bir tane vurdum.
Tamam.
Tamam, abi Mert'e popülerlik atıyor.
Gidiyoruz buradan.
Ya, tamam.
Mert'e 50 tane yüzük attı benden. Mert istek atsa Mert hoşta değil.
Abi öyle deme bak. Mert kardeşimiz kafasına 50K
Baksana adam zaten
Tamam
yemiş.
ölmüyor.
Mert'e 10 tane, 10 tane, 50 tane yüzük at.
Bundan 9 tane var.
Yenge bir 50K'lık at 50K.
Yok etkinliğe gir, etkinliğe gir. Yüzük ya da elmas. 50 tane at ona.
50 yüzük attım.
Tamam yeter yeter. Çok bile ona.
Abi yazık ama.
Kardeşim bizi 10 milyon yapmadı.
He. O zaman videomuzun sonuna geldik diyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bence çok güzel bir açılım oldu. Hemen hemen 10K'ya sandığı fullledik resmen. Arabamızı da aldık çıktık. Abici mutlu musun?
Hayatımızdaki en şanslı sandık buydu herhalde.
Gerçekten ben açarım sana sandık. Ama söyleyeyim, 2 onlu da hala bir şey çıkartamadıysam o gün açmayalım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. O zaman kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.